Köylülerinizle birlikte yeni bir hayatınız olur. Ama sözünüzü tutmazsanız hayatlarınızı geri almak için bir saniye bile tereddüt göstermem. İyice anlaşıldı mı?
Hayatımı bağışlıyorsanız bende kalan bütün ömrümü sözümü yerine getirmek için harcayacağım. Sağ olun, var olun. Size minnettarım Prenses Hazretleri.
Prenses Hazretleri Kahe Kalesi'ni de ziyaret etmek istiyor.
Anlaşıldı.
Prenses Dokman şu saate kadar hala dönmemiş mi?
Kendine güveni yerine geldi ya. Şimdi de Kahe'yi ziyaret ettiğini söylüyorlar. Angang olayı duyulmuş, gittiği her yerde onun adını haykırıp duruyorlarmış.
İsyanı başlatanları cezasız bırakmış. Böyle bir şeyi nasıl yapabilir?
Benim de söylediğim buydu ya işte. Sarayda korkunç bir şeyler olmak üzere.
Peki Prenses Hazretleri ne zaman dönecekmiş?
Gittiği her yerde sevinç gösterileriyle karşılanıyormuş. Dönmek isteyeceğini hiç sanmam.
Saraydan ayrılalı tam on gün oldu. Çok yakında geri gelir. İsyan çıkaran insanlara bile ceza vermiyor. Biz bu kanunları niçin çıkardıysak?
İşte saraya döndüm.
Prenses Hazretleri, yoksa siz haberi duymadınız mı?
Hangi haberi?
Ne dedin sen? Angang'taki köylüler kaçıp gitmişler mi?
Prenses Hazretlerinin verdiği tahılı ve tarım aletlerini alıp sırra kadem basmışlar.
Prenses Hazretleri herhalde onlar için büyük umutlar besliyordu. Büyük hayal kırıklığı yaşayacak.
Harangları çağıralım. Nangdoları da toparlayıp yola çıkalım.
Bu da nereden çıktı şimdi?
Kaçan köylüleri tek tek yakalayacağız. Kaçmalarına izin veremeyiz. Hiçbirinin.
Prenses Hazretleri halkına biraz fazla güven duymuş.
Ellerine yiyecek verirseniz olacağı budur. Bunların vergilerini azaltsanız bile boş arazi işleme zahmetine hangi köylü katlanır ki?
Prenses Hazretlerinin cömertliği bu kez maalesef başına bela oldu.
Onlara teslim ettiğiniz tahıl konusunda ne yapacaksınız? Yoksa diğer bölgelerden fazladan vergi mi toplayacaksınız?
Prenses Hazretleri! Kumandanım tüm harangları bir araya topladı ve Angan Kalesi'ne doğru yola çıktı. Oradan kaçıp giden köylüleri teker teker yakalayacağını söyledi.
Ben de hemen yola çıkıyorum. Derhal hazırlık yapın.
Emredersiniz efendim.
Prenses Hazretleri siz ne buyurmuştunuz? Gerçeklerle, umutlarla, diyalog kurarak halkı yönetirim mi demiştiniz? Gerçek dediğiniz şey halkı cayır cayır yakar. Umudu asla anlayamazlar. Diyalog canlarını sıkar. Özgürlükte ise tereddüt vardır. Halk her zaman pratik davranır. Bazen bebekten farkları yoktur. İşte o yüzden korkutucu ve kontrol edilmeleri zordur. Yoksa siz ağlayıp duran bir bebeğe pirinç ve odun verip de bundan sonra kendini besle mi dediniz? Üstüne üstlük isyan çıkaranlara ceza vermemek için bir de oyun oynamışsınız. Cezalandırırken fırtına gibi hızlı ve keskin olmalı. Ödüllendirirken ağır ve serin kanlı. Bunlar devleti yönetmenin esaslarıdır. Yoksa siz bu krallığı temellerinden yıkmak mı istiyorsunuz?
Öncelikle ayaklanma çıkarmalarının asıl nedeni onlara yiyecek bırakılmamasıydı. Buna hayat mücadelesi denir.
Mücadele mi? O yüzden mi uçup gittiler? O yüzden mi size ihanet ettiler?
Belli ki sözüme güven duymamışlar. Çünkü sizin iradeniz altındayken onlara hiç doğru söylenmemiş. Çünkü siz bu ülkeyi yalnızca kaba kuvvetle yönetmişsiniz. Öyle olduğunu iyi biliyorum. Hem zaten hükümdar Jinyun'dan sonra Şilla bu sebeple bir adım ilerleyemedi.
N- nasıl oluyor o söylediğiniz?
Saygıdeğer mühürdar. Bakın mühürdar. Siz bu toprakların hükümdarı değilsiniz. Çünkü bu toprakların hükümdarı olsaydınız, her bir insanı çocuğunuz gibi severdiniz. Dahası onları anlamaya çalışırdınız. Size anlamalarını sağlardınız. Ve yine onlar için en iyi olanı isterdiniz ama hükümdar olmadığınızdan adeta başkasının çocuğuna bakıyor gibisiniz. Onları her zaman azarlayıp eziyorsunuz. Ve sadece uyumalarını istiyorsunuz. Ülkesi için hayal kuramayan, onu anlamayan bir hükümdar halkının hayalini nasıl idrak edecek? Söyleyin, ne yapacaksınız? Hayali olmayan insan hiçbir zaman kahraman olamaz. Hayalleri olmayan insanın idare ettiği ülkede bir adım ilerlemez. Ah, sizin sözlerinizi de aklıma yazdım. Fırtına gibi cezalandırmalı ama ağır ağır ödüllendirmeli. Ayrıca olumsuz örnek oluşturmama konusunda da size katılıyorum. Bu sebeple kötü örneklere bir daha asla meydan vermek niyetinde değil.